Benim komşum geldi. Biz de evde hayvan besliyoruz ama falan. Böyle bana şikayette bulunuyor bana. Sabahın altısında Emir bir şey anlıyor çünkü. Diyorum ki hanımefendi evde öküz beslemiyoruz. Emir var. Emir bir şeyleri anlıyor. Nasıl yani? Kadın kaldı böyle. Sonra Emir gel bakayım buraya. Oo abi manita mı yapmışsın? Manita değil oğlum. Bu kadın bizim komşumuz. Kadın direkt böyle oldu. Ha. Öküz. Bir de canlı olmayan objelerle kavga eden insanlar var. Onlara da Şeymalar diyoruz biz. Şeyma böyle oturuyor. Ben habire soruyorum tabii hani abim Şeymacığım iyi misin? İyiyim abi ya. İyiyim. Çok hızlı içtik ondan biraz böyle oldu falan. Abi ben bir de tuvaleti kullanacağım. Tamam dedim. Git tuvalete girdi bu. Moruk Şeyma'yı biz 29 Ocak gecesi tuvalete gönderdik. 30 Ocak oldu. 31 Ocak oldu. Şubat'a girdik. Tweet falan attık işte Şubat gibisi var mı falan. Şeyma yok. Ben dedim ki yani buradan bu kadar sürelik bir bok çıkmaz. Dedim ki herhalde kıza bir şey oldu. Berk'in de kafa güzeldi. Hangi kıza? Emir'i bağladık bir yere gittik tuvalete bakacağız. Tamam mı? Tuvalette şöyle bir ses duydum ben. Klozetle kavga eder mi lan bir insan? Bir kadın nasıl kusar abi?